Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün The Land of Legends'da gezmeye devam ediyoruz ama şimdi gezerken bir şey fark ettim. Burada kumkat ağacımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kumkatlarımız da burada. Bakın. Arkadaşlar kumkat nasıl yenir? Şimdi onu da söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar, kumkatı hiç böyle küçük küçük soymaya çalışmayın. Çünkü kumkatın kabuğu çok incedir. Yani bunu direkt bu şekilde.
Oh, nasıl tadı?
Şöyle söyleyeyim size. İlk önce bunu iyice çiğnemeniz lazım. Kabuğuyla atıyorsunuz. Çiğne çiğne çiğne. Kabuk bitene kadar. Çiğnedikten sonra
Demircim sen?
Çiğnedikten sonra
zaten bitiyor, yutuyorsun değil mi? Sen beğendin mi kumkatı, nasıl?
Bir bakın ağacı gösterin, ağacı tanıtalım.
Bir açık.
Ağaç böyle arkadaşlar.
Bir açık.
Gördüğünüz gibi üzerinde portakalın, yani portakal gillerden, hatta portakalın
Evet, biraz uzaktan çektim ki ağacın küçüklüğünü görülsün diye. Demircim şunu çöpe at.
küçük kardeşi diyebiliriz. Hatta bakın bunlar da Max şu kadar, bir dakika.
Aa bakayım bir ben de bir tane alacağım.
Al, bak. Bunlar Max şu anda, hatta bakın elime.
O çok büyükmüş.
Büyük.
Bak benimki küçük.
Şu kadarları da var bak.
Oo. İyi bakın nasılmış.
Yiyoruz. Öncelikle şöyle bir
Ay çok ekşi.
gördünüz ve ekşi değil. Sadece şu lazım.
Arkadaşlar size bir şey yapacağım bakın.
Tamam hadi yap bakalım.
Ronaldo geliyor.
Harikasın. Kumkat ağacımızı dur bir yakından çekip bitirelim. Oh oh oh.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Dur şurada küçük yavru var. Ay bu çok küçükmüş.
Mesela onlardan hiçbir şey olmaz. İlk önce ağzınıza bir acı tat gelir. Acımtırak bir tat gelir. Ondan sonra çiğnedikçe, hepsi gider.
Tamam.
Böyle.
<clears throat> Ay bu ekşiymiş. Portakal tadı gibi ya, mandalin gibi.
Abi çok geliyor sonra birden ağrıyor.
Tabii ki de çok yemeyin. Başında biz ağacı bulduk ya. Çok yemeyin. Ondan sonra midemiz ağrabilir veya başka şeyler olabilir. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kumkatı tanıtalım dedik. Gezdik, dolaştık. Yunusları da gördük. Bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.